Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft creepypastası olan Viller'ı deniyoruz. Şimdi bu arada deneyeceğim. Gerçek olursa sakın yalan yazmayın. Çünkü şu an tek başımayım. Tek başıma yapacağım bunu. Ben seed bulmayacağım. Creative'den deneyeceğim. Orada Bedrock'ta denedik. Var mıydı ya? Bayağı bir şey gelmiş ben eskiden oynadığımda. Bunlar yoktu. Neyse. Şimdi bir tane köy seçeceğim. Creative'de deneyeceğim. Video kısa olsun diye. Bu iyi bir köy. Tamam hadi. Yaratıcı. Oluştur. Kim yapıyor? Hadi ya. Bu arada Bedrock Beta'da deniyorum. Bedrock'ta. Çünkü insanların Bedrock'ta yaptıklarını gördüm. Hemen beleş yükledim Bedrock'a. Ve tada. O ne? Hadi ya, hadi ya. Sonunda. Hadi gidelim. Burada inek yok muydu lan? Şundan bile aksilikler başladı. Vallahi burada inek vardı. Videonun başına giden ha şurada. Küçük evladım. Bu ne kadar küçük bir ev lan. Bismillah. He. Abi sen ne ara olacak? Abi girelim. Kim bir maden evine hayır der ki. Bir de şuradan bir çıkar. Şunları al. Ya bu arada görürsem kılıçla saldıracağım. Karşıma çıkmasına korkarım ha. Şu an sen bile gizemmiş böyle olabilirsin. Kimse değil, video çekiyorum. Şimdi şöyle beşe beşlik kesiyoruz. beş beş. Git lan buradan. Gitseniz oğlum.
Dört tane aşağıda. Buraya toprak koyalım. Bu arada bu aralar kırepli pastaları deneyeceğim. Gelin. Burayı fazla kırmış. Neyse. Wither çıkmaz inşallah. Ya burayı ben koyun Wither sandım. Şimdi şey alıyoruz buradan. Dokuma. Aa, iki tane demirci var. Ne bereketli bir yer çıktı bura be. Yanlış mı yaptım ben bunu? Gidin bakayım. Ya doğru doğru.
Bismillah, korkmuyorum değil ha. Lan iki altın blok alıyoruz. Burada mıydı? Ya altın blok alıyoruz. Herobrine çağıracağımız gibi. Tabii Herobrine gerçek değildir. Bu da gerçek olmasın yani. Nerede lan bu? Şey alıyoruz. Nether taşı. Çakmak alıyoruz. Akşam yapalım. Korkmuyorum değil. Niye gündüz yaptım lan ben? Yaktım. Bırakın lan köylü. Ay köylü bir şey yaptılar. Ee, yalan mı? Enderman. Ne yapıyorsun lan? Bismillah. Sonra şimşek çakmış. Bu da beyaz Enderman oluyormuş. Burada beyaz Enderman'ı de deneyeceğiz. Yalanmış. Golem ne yapıyorsun ya? Kanlı golemi de deneyeceğiz tabii ki de. Hadi ya. Enderman nerede? Garip şeyler oluyor. Bu ne lan? Kedi. Videoya bakıyor. Acaba set mi oluşturmam lazım? Bura. Hatırlıyor gibi. Ya oğlum hadi. Sen nasıl çatıya çıktın ya? Tabi bazı şeyler ters gidiyor olabilir.
Bir şey mi yanlış yaptık ya? Sus bakalım. Normalde şu an şimşek çakması lazım. Ama olmuyor, yalanmış. Bir de kim yaptı diyormuş onu. Sitin başındaki inek olayı ama hala aklımda. İnek var. Abi köy istila ediliyor, sen burada geziyorsun ya. Neyse bu arada bir oluyor. Oğlum ben yanlış mı yaptım? Sen niye oraya? Bir lira koşulmuş oraya oldu muydu? Evet sabah oldu, hala Miller'ımızdan ses yok. Yalanmış. Hatta yanlış yaptım diyenleri göstereyim, bekleyin. Bu arada, bu arada arkadaşlar bu niye içeri atladı? Canavarlar içeri atlıyor. Evet arkadaşlar, Türk bir YouTuber'dan gösteriyorum, şu an çağırıyor. Bakın yalan olduğunu kanıtlıyorum. Adamlar benim yaptığım gibi beşe beşlik dört, dört katman alta kazıyor. Bakın kazdılar. Burayı şeyle kapatıyorlar. Bakın kapattılar. İki şey koyuyorlar. Tarafından koyuyorlar. Neyle yaktığınız fark etmiyor. Öyle diyorlar çünkü Türkçe'de. Gece olmasını bekliyorlar. Gece oluyor.
Bakın yaktı. Yaktı. Bekliyorlar şu an. Bekliyor, bekliyor. Bizde bu oldu mu olmadı. Yanlış bir şey yaz, ya, yaptıysam yoruma yazın. Bakın bununla bile kalmıyor. Bununla bile kalmıyor. Çıtırları bir şey yazıyor. Bakın şimdi. Bekleyin. Ender Golem'i kesiyorlar. Keserken keserken bakın. Bizde bu yazdı mı bu tamamen yalan. Adam altı dört çekiyor korkudan. Tamamen yalan. Arkadaşlar aklıma ne geldi? Şimdi gelin insanların Herobrine çağırma taktiği, modsuz çağırma taktiği dedikleri taktiği deneyeceğiz. Bana yetmedi çünkü. Yani yalanmış Willer. Adamlar tartışıyor, Willer'ın gözü öyle, Willer'ın gözü böyle. Tabi Willer gerçek değil arkadaş. Yanlış bir şey yazdıysam yorum yazmayı unutmayın. Rastgele bir şey. Ben niye uçamıyorum ha? Şimdi boş bir yer arayalım. Willer gerçek sanıyorum. Ben en sevdiğim creepypastalardan biri. Güzel mağara. Uy. Ananı satayım. Neyse. Bu bir şeydir lan. Neyse. Hadi sen misin? Git buradan. Domuz. Ben de eğleniyorum. Daha çok işimiz var. Ben bakıp geliyorum. Tamam geldim. Şimdi ne yapıyorduk? Ha tamam hatırladım. Beşe beşlik çiziyorum. Diziyoruz.
Bu yaşımda ne olur konuş benimle. En azından rüyamda, en azından. Hay Allah, nasıl yalan çıktı ya. Neyse, bir dahaki creepypasta videosunda görüşürüz. Hı? Neyse. Bay bay.